İkisi yan yana geldiği zaman normal bir süreç olduğunu söylemek mümkün değil. Çünkü artık günümüzde e, Yargı tarafsız ve bağımsız olacak diyoruz ama Bir takım kalemler ve yorumcular bir iki gün önce televizyona çıkıyorlar. Olacakları zaten söylüyorlar. E, avukatının ulaşmadığı bilgilere Her nasılsa bu yorumcular ulaşıyorlar Ve ertesi günde Bu olaylar oluyor Burada Yargının tarafsız ve bağımsız davrandığını söylemek mümkün değil. Hukuk herkese lazım. Siyasallaşmış bir yargı ülkeye son derece zarar verir. Ben e, uçakta gelirken de BBC'ye televizyonlara baktım. Bütün dünya bunu konuşuyor ve Türkiye'deki yargıya olan güvenin azaldığını söylüyorlar. Böyle bir ülkeyle hiç kimse ticaret de yapmak istemez, ilişki de kurmak istemez. Dolayısıyla bir an evvel parlamenter sisteme geçirecek yolların açılması, tarafsız ve bağımsız yargının kurulması gerekir. Eğer biz hukuka güvenmeyeceksek neye güveneceğiz? Devletin de en büyük güvencesi, herkesin en büyük güvencesi tarafsız ve bağımsız adil bir hukuk sistemidir. Ama bugün için bundan bahsetmek maalesef mümkün değildir. Efendim, ee, söyleniyor. Şimdi daha önceki soruşturmaları hatırlıyorsunuz 2009 öncesi. Ben 6 yıldır belediye başkanlığı yapıyorum. Hakkımda 109 tane şikayet yapıldı. 101 tanesi mülkiye müfettişleri tarafından soruşturuldu ve kapatıldı. Diğerlerinde mülkiye müfettişleri soruşturuyor ve kapanacağından eminim. Hakkımda herhangi hiçbir soruşturma yok. 1999 yılından bugüne kadar yani ilk belediye başkanı olduğumdan bugüne kadar Bütün banka hesaplarını herkes inceleyebilir gayet açık bir şekilde e, Kamuoyuna dahi açabilirler korktuğumuz bir şey yok Ancak e, Bu iddialara bakarsanız Kendi kendine yeni bir sapık bulup aleyhimizde bir şeyler söyletme ihtimalleri var gibi geliyor bana Yoksa da bu konuları televizyonlardan konuşmasın Herkesin ailesi var ee, bir şekilde böyle hadi gidin bir şeyler bulun e, anlamı ee, iyice bu işin üstüne ne derler ee, yağ dökmektedir mi diyeyim bir şey diyeyim artık yeter hukuk herkese lazım sadece şunu hatırlatırım hukuk dışına çıkanları şunu söyleyebilirim Avrupa İnsan Hakları Mahkemesinin Arnavutluk kararı var bunu mutlaka dikkate alsınlar Bugün uygun olursa Dilek Hanım'ı ziyaret edip geçmiş olsun ziyareti oradan Sarıçhane'ye gideceğiz. Ve Sayın Genel Başkan'la görüşüp e, onların programın doğrultusunda İstanbul'dan e, hemen ayrılmayacağız. Akşam saat 8.30'daki açıklamaya katılacak mısınız? Bugün varsa katılırım evet. Son katılırım. olarak eklemek gerekirse dün akşam Saraçhan'da çok ciddi bir kalabalık vardı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel de ciddi bir konuşma yaptı. O kalabalık hakkında ne söylemek istersiniz? E artık halk e, olanı biteni görüyor. E, i̇radesine e, olan saygısızlığı görüyor. İradesine sahip çıkıyor. Merak etmeyin, bütün Türkiye'de böyle olacak artık. Çünkü bugün Türkiye'de 415 kadar Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanı var. Halk memnun, halk memnun olduğu için kendisini yönetenlere sahip çıkacak. Memnun olmadıklarını da gönderecek. Bunlar bunun işaretidir. Kolay gelsin. Güvenil, sağ olun. はい。まし